Merhaba, bugün çok güzel bir konuyla yine karşınızdayız. Numerolojiye göre uğursuz sayımızı birlikte buluyor olacağız. Gerçekten uğursuz sayı var mıdır? Yoksa bizim sadece o mitlere inandığımız, uğursuz olarak kabul ettiğimiz sayıların gölgesinde yaşamımızı biraz olsun bloke mi ediyoruz? Bugün buna bakıyor olacağız birlikte. Uğursuz olarak kabul ettiğimiz bu sayılar aslında mit olarak bize gelmiş. Uğursuz olduğu değil, fakat sonrasında bizim karmik olarak oradan neyi almamız gerektiğiyle ilgili bize güzel dönüşümler yapan sayılar. Örneğin hepinizin ilk etapta aklına gelebileceği on üç, altı yüz altmış altı, dört, sekiz gibi sayılar. Bunlar kendi kültürlerinde uğursuz olarak kabul edilmiş. Fakat numerolojiye göre anlamları aslında o kadar da kötü değil. on üç sayısı aslında numerolojide bize dönüşümü ve yeniden doğuşu sembolize eder. Yine altı yüz altmış altıyı topladığınızda altı artı altı artı altı sonunda bize dokuz sayısını verir. Bu dokuz sayısı ise öldür ki yeniden doğsun. Yani bize diyor ki dokuzun gücünden faydalan. Demek ki neymiş? Bu sayılar sadece uğursuz olarak kabul edildiği o taşıdığı mitolojik evreye ve konuya göre aklımıza yer etmiş sayılar. Sayıların bizim karmik dönüşümümüzde, karmik yolculuğumuzda ne gibi bir fonksiyonu var? Neleri almamız gerekiyor hayatta? Bunu nasıl hesaplayacağım? Benim sayılarım uğursuz mu? Yoksa bana öğreti olarak nasıl geliyor? Gelin hep birlikte buna bakalım. Kendi sayımızı hesaplamadan önce numerolojiye göre karmik açıdan zor olan sayılara gelin hep birlikte bakalım. Bunlar on üç, on dört, on altı ve on dokuz sayıları. Şimdi bu sayıların anlamlarını birlikte göz atalım. on üç, numerolojiye göre aslında yeniden doğuşu sembolize eder. Bunun gölge yanı ise dağınıklılık ve inattır. Bu noktada aslında kendinize on üç sayısı geliyorsa görmeniz gereken o dağınıklık ve inat kısmınıza tekrar bir gözden geçirmenizdir. Gideceği yer ise yeniden doğuştur. O yüzden on üç aslında kötü bir sayı değil, uğursuz bir sayı değil. Aslında yeniden doğuşu, yeniden var etmeyi gösterir. O uğursuz kabul ettiğimiz yer ise onun gölgede kalan tarafıdır. on dört. Özgürlüklerle sınanma. Bu bizim bağımlılıklarımızı gösterir. Gölge yanında hangi konulara bağımlıyız, hangi konularda bağımlılık yaratıyoruz? Ama bilinçli bir yerden ele alırsak gideceği yön ise bilinçli özgürlük demektir. Yani aslında on dört sayısı bilinçli özgürlükle hayatımızda olmasını istediğimiz, gitmeyi hedeflediğimiz yolda bize ışık tutan sayılardan biri. Diğer bir sayımız on altı. on altı ise ruhsal uyanış demek numerolojiye göre. Peki bunun gölge yanı ne? Yıkım, yalnızlık. Aslında biz bunun gölgesinde kaldığımızda o hani dedik ya uğursuz geliyor bana. Biz bu gölgeyi yaşatıyoruz aslında. Fakat biz Işığa, yoluna gitmeye niyet ettiğimizde bize hangisini veriyor? Tabii ki tevazuyla arınma, kendi ruhsal yolculuğuna adım atı söylüyor. Bir sonraki sayı ise on dokuz. on dokuz numerolojiye göre gerçek özgüveni öğrenmeyi sembolize eder. Peki bu gerçek özgüveni öğrenmedeki bizi en çok zora düşüren yer neresidir sizce? Tabii ki manipülasyonlara uğrama. Gölge yanı bizim bu sayıyla birlikte uğursuz adlettiğimiz kısmı manipülasyonlara çok rahat uğramamızdır. Fakat bizim bundan aydınlanarak ışık yoluyla ilerlediğimiz kısmı ise tabii ki hizmet, içsel gücün farkına varmak, içsel yolculuktaki o gücün, size ait olan o gücün farkına vararak yol almaktır. Şimdi bu karmik sayıların uğursuz olduğunu kim söyleyebilir size? Ne kadar güzel gölge yanlarıyla aslında gitmemizi hedeflediğimiz yolda bize ışık tutacak yanlarını keşfettik. Öyleyse şimdi kendi isminizde açık kalan kapılarda sizin karmik boşluklarınız neler? Birlikte göz atalım. Öncelikle sağ tarafa sayıları yazıyoruz. birden ona kadar. on olmadığı için en alta sıfır yazıyoruz. Diğer tarafa ise isminizin, nüfus cüzdanınızda geçen isminizin baş harflerini yazıyoruz. Ve bu hesaplamayı yaparken isminizin harflerine kaç tane sayı geliyor bunları tek tek çıkartıyoruz. Örneğin Burçak Hırka. Bunun hesaplamasını yaptığımızda bir de benim iki tane harfim var. A ve I harfi. ikiye baktığımda iki tane harfim de burada var. B ve K harfleri. üçe baktığımda C ve U harfleri yine burada. Ama dört, beş ve altıya ve yediye baktığımda ise hiçbir harfim denk gelmiyor. sekizde ise H harfim var. dokuzda da I ve R harflerim var. Demek ki benim dört, beş, altı ve yedinci sayılarda hiç harfim yok. Bu alanların, bu kapıların boşlukta. Karmik derslerimi oluşturan yerler bu sayılarda. Ben bu dört sayının karmik sürecini bir gözden geçirmem gerekiyor. Benim hayatta neyi alıp hangi yola doğru ilerlemem konusunda neye ihtiyacım var ve o alanda ihtiyacım olanı neyle doldurabilirim? Bunu vizyonlamaya ihtiyacım var. Şimdi sizin eksik sayılarınıza göre öğreneceğiniz tema tipik zorluklarınız, yani karmik zorluklarınız ve dönüşüm anahtarınız neler? Onlara birlikte bakalım. Bir, özgüven ve liderlik. Sizin bu döngülerde kararsızlık en büyük zorlayıcılığınız olacaktır. Eğer ki kendinize evet diyebilirseniz bu döngü sizin için aslında kırılmış olacak.
iki. İşbirliği ve empati. Burada sizi en çok zorlayacak taraf tabii ki rekabetçilik olacak. Fakat siz dinlenmek ve biz demeyi bildiğiniz sürece bu döngüden de, bu karmik borçlardan da aslında biraz daha uzaklaşmış olacaksınız. Demek ki iki eksik olanlarda ne oluyor? Biz olma bilincinin öğrenilmesi gerekliliği. üç eksikse eğer ifade ve neşede bir sorun var demek. Bu da bize içe kapanıklılıkla karmik borç veriyor. Peki burada bizim neye ihtiyacımız var? Yaratıcı sanatsal konuşmalara ihtiyacımız var. Yani biz aslında biraz daha yaratıcı tarafımızı harekete geçirmek ve o taraftan artık bir şiddetsiz iletişim dili geliştirmeye yönelmemiz gerekiyor. dört. Disiplin yapısı. Burada bizi zorlayacak olan bağımlılıklarımızdan özgürleşmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de plan ve programla topraklanmaya ihtiyacımız var. Kök salmaya ihtiyacımız var. Köklenmeye ihtiyacımız var. O yüzden daha çok bu köklenmeyle ilgili konulara ağırlık vererek bu karmik geçişi de kolaylıkla sağlayabiliriz. beş. Özgürlük ve esneklik. Burada korku bizim en büyük düşmanımız olacaktır. Buradan çıkış ise tamamen yeniyi deneyimlemeye cesaret etmek, bir yolculuğu deneyimlemek, yeniye yer açmak ve yeni olanı hayatınıza almak demek. altı. Sorumluluk ve bakım. Burada ise kaçınma, bencillik gibi konular bizim borçlarımız, yüklerimiz olabilir. Peki buradan nasıl çıkacağız biz? Ailesel, toplumsal konulara daha fazla eğilim göstererek, oradaki hizmet anlayışımızı birazcık daha genişleterek, yardım ederek, destek olarak toplumsal ve ailesel konularda biraz daha haşır neşir olarak bu döngüden de çıkabiliriz. yedi. İçsel bilgelik, yüzeysel olmak. Karmik bağı artık derinlemesine çalışmadan yüzeysel olarak konuların üzerinden geçmek demek. Ama sizler burayı daha iyi yere götürmek isterseniz meditasyonlarla birlikte bu alanınızı daha da güçlendirebilir, daha da derinleşebilirsiniz. O yüzeyselliğin içerisinde kaybolmuş, daralmış yanlarınızı meditasyonlarla birlikte daha derin bir şekilde hissedebilirsiniz. sekiz. Güç ve bolluk. Buradaki en büyük kaosunuz ise mali kaoslar, kıtlık bilinçleriniz. Bunlar sizi zorlayıcı olan hayat felsefeniz olabilir. Fakat finansal eğitimler alıp sınırlarınızı belirlemek sizin bu yolculukta kendinizi daha iyi hissetmenize ve bu karmik borçlardan hızlıca çıkmanıza yön verecektir. Ve son olarak dokuz. dokuz şefkatle sınanır. Burada en büyük bizi zorlayıcı olan şey nedir? Dengeler. Bu dengelerin bozulması ve bozulmuş dengeler içerisinde kendi yerinizi bulmak. Peki biz ne yaparsak bu karmik süreçten çıkabiliriz? Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki hizmet ve bağış yapmak, daha çok veren olmak. Buradaki dengeyi siz ancak o hizmetin karşılığını alarak, bağış yaparak karşılıksız bir sevgiyi, karşılıksız bir desteği alarak dengede tutabilirsiniz. Alma ve verme dengesi İşte bu alanda güçlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dokuz tane uğursuz olarak kabul ettiğimiz, bize yük olan kısımların aslında uğursuz değil, karmik borçların, karmik süreçlerin bizi daha iyiye götürmek için vermiş olduğu kısımlar olarak alabiliyoruz. O yüzden siz de kapılarınızı hesaplayarak neye ihtiyacınız var, hangi karmik süreçlerden geçmeye ve kendinizi yeniden var etmeye yönelmek istiyorsunuz, bu sayılar size yardımcı olacaktır. Eğer bunu yaptıysanız lütfen yorumlarda hangi karmik borçlarla geldiniz onları bizimle paylaşın. Paylaşın ki bu karmik borçlardan nasıl kurtulabiliriz, buna birlikte çalışıyor olalım. Ve tabii ki videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Like'lıyorsunuz, takip alıyorsunuz, sevdiklerinizle paylaşıyorsunuz ve lütfen yorumlarınızı yazın.